Ecevit, ben bilmiyordum. Nereden bileyim? Özür dilerim.
Dileme. Dileme Ahu, özür dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Başkasının dudakları şimdi sana güzel mi? Ellerinden tutarken kulakların çınlıyor mu? Geleceğimin kadını şimdi geçmişte kaldı. Akciğerde bir delik var, sıkıntı yaptı bana. Gözlerime bakanlar hep seni mi hatırlıyor? Hayatımda yalancı devamlı oyun oynuyor. Çevremde dalga geçenler şimdi bana yanaşıyor. Uzaklaşın benden artık, menfaatiniz yetiyor. Meydanı boş bulup da yalan dolan atanlar. Hala buradayız koçum, kardeşlerim yanımda. Senin yüzünden beni yıkıldı zannediyorlar. Mert olan bu gırtlağımı bir mikrofonum anlar. Yanlış oldu bir dakika, prensesimi tanıyamadım. Ellerimde bir mürekkep kalemle ben yazmışım. Kelime kelime yazdığımda dinledin mi söyle. Bir oda var ve hayallere şimdi bak bir tekme.
Senin kokun kalmış hala gezdiğimiz yerlerde. Anlatırsam anlar mısın sevgi nedir kaç hece? Bakışları vardı evet, gülüşleri gibiydi. Sonbaharda solan yüreğim onunla yeşerdi. Her şeyim inan senle, seninle güzeldi. Gittiğin günden beri umutsuzca ağlarım. Gözlerimden akan yaşa sensizliği anlatırım. Şair oldum ben adına, kaç tane şarkı yaptım. Sensizliği bu gecenin vakitlerinde anlatıyorum yine. Bak bağırmaktan sesim kısıldı. İsyan edemiyorum artık. Gırtlağımı yokladım bugün. Ses tellerime baktım tek tek. Seni aradım hepsinde. Ama yoksun. Yoksun işte, ne yapalım. Bize de böylesi nasip olmuş. Sene iki bin on üç. Mert Civelek ve ben Serseri Bela. Babacan Records. Selamlar olsun herkese.